Merhaba arkadaşlar, ben Serkan Yalkın. Borsa Hisse Analiz YouTube kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Öncelikle SPK tarafından yayınlanması istenen yasal uyarıyı herkes gördüyse yasal uyarıyı yavaştan kaldırdım. Selamlar, sevgiler bu arada. Kanala beğenme ve abonelik olayları biraz yavaş ilerliyor arkadaşlar. Şu 10.000 aboneye ulaşmamız lazım kısa sürede. Onun için kanalı beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bunu ilk defa baştan söylemek mecburiyetinde kaldım. Çünkü videolarda yaklaşık %60 kullanıcı üye oluyor, abone oluyor. %40'ı abone olmamış şekilde, %40'ı abone oluyor, %60'ı abone olmamış şekilde devam ediyor. Ama videolar izlenmeye devam ediyor. Bir türlü beğeni gelmiyor. Neyse, konumuza dönecek olursak. Endeks yükseliyor. Nereden kar satışı gelir şeklinde bir konuşma var. Buradan kar satışı gelir mi? Şuradan kar satışı gelir mi? İsterseniz gelin bunun için bir endeksin katalizörlerini bir bakalım. Katalizörlerinin grafikleri bize ne diyor? Yani endeksin hareketli hisseleri, o işlem hacmi yüksek olan ve Borsa İstanbul tarafında katalizör dediğimiz işlem hacminde ilk sıralarda olup da şu an için hem güçlü işlem hacmi hem de trend babında endeks aslında ucuz mu pahalı mı? Buna bir bakmak istiyorum ben. Yani BIST 100 endeksi ucuz mu pahalı mı? Bu hisselere bakarak bunun yorumunu yapmaya çalışacağız. Şimdi Tüpraş tarafı. Haftalık grafikleri açıyorum. Sebebi haftalık grafik açmamın daha net bir şekilde objektif bakabilmemiz açısından haftalık grafikleri açtım. Burada trendleri ben yataylar koymuşum. Şimdi Tüpraş tarafında bunu birçok yani videoda anlatmaya çalıştım ama şu tepeyi görüyorsunuz. Bu tepe daha önce gördüğümüz zirvenin daha üstünde, hemen hemen %15 üstünde olduğu, üstünde fiyatladığını bize gösteriyor Tüpraş tarafının. Bunu indirdik. Elde var bir. Tüpraş endeksin %15 üstünde fiyatlıyor. Yani o endeksin, şimdi endeksle karşılaştıracak olsak endeks tarihi zirvede buradaymış. Değil mi? 2400 rakamındaymış. 2406 rakamındaymış. Tüpraş o zaman kaç paradaymış? Tüpraş da bu fiyatlardaymış. 221'lerdeymiş. Şu an endeks tarihi zirveyi geçmedi ama Tüpraş endeksin üstünde bir getiri elde etmiş. Bunu aldık. Bu elde var bir. Tüpraş tarafı. Gelelim İş Bankası tarafına. İş Bankası tarafında da şimdi endekse pahalı diyoruz ama yani BIST 100 endeksine pahalı diyorlar. Neden pahalı diyorlar? Ben bunu da anlam veremiyorum neden pahalı dediklerini. Şimdi gelelim İş Bankası tarafına. İş Bankası da o tarihi zirve oluştuğunda 9 lira 13 kuruşmuş. BIST 100 endeksi o zaman 2410'lardayken 2410 bu arada, unutmayalım bunu. 9 lira 13 kuruşmuş. Şu an 2400 lira gelmedi ama İş Bankası 10 lira 12 kuruşlarda fiyatlıyor. 10 lira 10 kuruş desek hemen hemen %15 İş Bankası da endeksin üstünde. BIST 100 endeksinin üstünde. Allah Allah. Gelelim Aselsan tarafına. Aselsan tarafında mesela endeksin altında şu an. Endekste hemen hemen denk bir hareket Aselsan tarafında geliyor. Bu hafta hareketliydi. Önümüzdeki haftada büyük bir ihtimalle hareketli olur diye düşünüyorum Aselsan'da da. Yine Garanti Bankası tarafına gelirsek Garanti Bankası tarafı da şu fiyatları görmüş. Garanti Bankası da endeksin altında biraz fiyatlıyor. Burada da geri alım olayları biraz kafa kurcalayıcı olmuştu. O pay geri alımı olacak diye Garanti BBVA'nın. Orada biraz fiyat baskılandı. Baskılanmasa belki çok daha iyi fiyatlarda olabilirdi diye düşünüyorum. Garanti Bankası tarafında. Ama şu an için bence Garanti Bankası da uygun fiyatlıyor. Gelelim Froto tarafına. Froto tarafı da bakıldığında o tarihi zirvenin üstünde fiyatlıyor. Tarihi zirveler 302'ymiş. Tarihi zirvelerin üstünde şu an fiyatlamaya devam ediyor. Gelelim Ereğli tarafına. Ereğli tarafında da 31.80 seviyeleriymiş. 31.80'lerin üstünde 34 küsürlerde hareket ediyor. Tarihi zirvelerin üstünde hareket ediyor. Yine Yapı Kredi Bankası tarafına bakacak olursak şu bölgelerde 4.28 ile fiyatlıyormuş. Şu an 4.67'lerde, yani yine endeksin üstünde bir fiyatlama var. Sasa tarafına bakacak olursak Sasa tarafında da yine 61 10 fiyat 61 fiyatlarındaymış. Şu an 65'lerde. Yine endeksin üstünde bir getiri var. Kardemir tarafına baktığımızda Kardemir tarafında şöyle bakalım. 13 33'ler şu an 15. Endeksin ciddi üstünde bir getiri sağlamış Kardemir tarafı. Sabancı Holding tarafına baktığımızda Sabancı Holding 17 ciddi olarak endeksin üstünde bir performans sergilemiş. Tüpraş'ta da bakmıştık zaten, ciddi oranda endeksin üstünde bir performans sergilemiş. Şimdi baktığımız hisselerden iki tanesi haricinde birçoğu endeksin çok çok üstünde performans sergilemişler ama endeks o performansı sergileyememiş. Bu da ne demek oluyor? BIST 100'ün katalizörlerini yukarıya doğru sürüyorlar ama BIST 100'ün içindeki ağırlığı düşük olan senetler, BIST 100 içindeki ağırlığı düşük olan senetlerde hareket daha sonradan gelebilecek anlamı taşır. Ben kısaca bu hisseler, yani işte Ereğli Demir Çelik, Yapı Kredi Bankası, Sasa, Tüpraş, Sabancı Holding, İş Bankası, Garanti Bankası, Aselsan gibi hisseler tarihi zirvelere giderken, şu an tarihi zirveler fiyatlarını görürken endeksin tarihi zirveye gitmemesi konusuna ben yorum getirmek gerekirse endeks şu an gerçekten çok uygun konumda anlamı taşır. Yani BIST 100 endeksi şu an hisse bazlı da uygun duruyor. Yani o diğer hisselere de baktığımızda hisselerin birçoğunun getirisinin altında fiyatlanıyor. Yani birçoğunun derken katalizör hisselerinin fiyatının altında fiyatlıyor. Bu da şu anlam taşıyabilir. Yani ilk anlamı hisseler endeksten, katalizör hisseler endeksten güçlü duruyor. İkinci anlamı katalizörler dışındaki şirketler de uygun fiyatlamalara şu an için devam ediyorlar. Yani o bir önceki gördüğümüz tepeye göre uygun fiyatlamalara devam ediyorlar. Bir diğer bakış açısı da BIST 100 şu an için tarihi zirvelere gider gibi duruyor. Çünkü yani o katalizör dediğimiz endekse öncü hisseler bu şekilde tarihi zirvelerine giderken BIST 100'ün buna kayıtsız kalmayacağını düşünüyorum. BIST 100 tarafı da artık tarihi zirve taraflarını zorlayacağını düşünüyorum. Yani rallivari hareketler sanki bir müddet daha devam edecek gibi duruyor arkadaşlar. Nacizane benim şahsi görüşlerim, şahsi yorumlarımdır bunlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi olarak algılanmasın. Ama endeksteki bu kadar, yani şu baktığımız katalizör hisselerin birçoğu artık en yüksek fiyatlarını ve yani ATH'larını yapmış yukarıya doğru giderken BIST 100 endeksinin artık ATH yani o tarihi zirvelerini tazelemesi, yani diğer hisseler tazelemiş giderken BIST 100 endeksinin tarihi zirvesini tazelemesi ve yukarıya doğru en azından o hisselerle kombine şekilde birlikte paralel yukarıya doğru devam etmesi beklenir. Benim Borsa İstanbul tarafında görüşlerim bunlar. Hani oradan kar satışı gelir, buradan kar satışı gelirden ziyade bence biraz endeks hisseleriyle, katalizör hisselerle Borsa İstanbul 100 endeksini harmanlayıp bu şekilde bir bakış açısı endekse sunmak gerektiğini düşünüyorum. En azından bu hisseler yukarıya doğru hareket etmeye devam ettikçe Borsa İstanbul 100 endeksi de yukarıya doğru devam edecektir diye düşünüyorum. Katalizör hisseleri yine takip edeceğiz. Bu hisselerde çok ciddi geri çekilmeler olmadan Borsa İstanbul tarafında da öyle çok sert düzeltmeler olacağını düşünmüyorum. Bunu da izleyip göreceğiz arkadaşlar. İzlemek lazım, görmek lazım. Hani şuradan satış gelir, buradan satış gelir. Hele hele 2400 onların üstüne doğru 100 endeksi giderse hani şuradan satış gelir, buradan satış gelir gibi kelimeler çok kifayetsiz olur. Çünkü tarihi zirve deneyen herhangi bir emtia veya bir varlık fiyatların yukarı gittiğini, yani ağırlıklı ortalamaların yukarı gittiğini görür ve daha da yukarıları hedefler. Bu her zaman bu şekilde olmuştur. Bilginiz olsun arkadaşlar. Benim görüşüm endekste bir müddet daha ralli varlı hareketler devam edecek gibi duruyor. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.